Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilmediğim bir deney yapacağım.
Yani arkadaşlar ama şunu diyor. Ama bir dakika kapat da başlama. Boşalt onu. Arkadaşlar ama şunu diyor. Bugün banyodaki tüm eşyalardan, yani tüm şu gördüğünüz şu malzemelerden bir deney yapacak Ahmet.
Bilmediğimiz. Hadi başlıyorum.
Ben en çok şunu merak ettim ya.
Hadi başlıyorum.
Bir dakika lan, bunun içinde ayakkabı var. Şuna bak.
Başlıyorum.
Başlıyor arkadaşlar Ahmet. İlk olarak
Biraz bundan.
yarısına su doldurdu.
Biraz bundan.
Ne yapıyor Ahmet? Bu ne? Bu ne? Gösterelim hemen izleyicilerimize. Gül suyuymuş. Gül suyumuzu koyalım.
Biraz bundan.
Suyun renginde bir değişiklik var mı? Varsın ama artık. Yok galiba. Yok. Peki şimdi bunu bir abi çok döktüm bu arada.
Olsun.
Şimdi şunun kapağını kapatıyorum arkadaşlar ben. Ahmet.
Sıra bir dakika, sırada şu var. Onu da koyayım da sen alıyorsun.
Dur. Önce çalkalamamız lazım. Dur al. Arkadaşlar şunu çalkalayacağım şimdi. Ülgüç 2'de olan.
Ama tam kapatmadı.
Biliyorum şimdi kapatıyoruz. Şimdi bakalım.
Saç kestirdi. Ben de kestirdim bakın.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdiden bir tuhaflık var suda. Bakın.
Abi.
Şimdi arkadaşlar biraz da ben yapıyorum. Şunu alıyoruz. Biraz uzaktan çek beni. Buradan
Sen de iki madde koyuyorsun.
Bu ne biçim bir şey? Bir madde daha koyacağım bundan sonra ben. Bir şey koyacağız bunun içine de bu ne böyle? Ben bunu anlamadım ama çok kötü kokuyor. Acayip kötü kokuyor. Ya bu ne bu? Ne işe yarıyor bu? Tamam bir dakika çık da koyayım. Bunu koyulmuyor arkadaşlar.
Öyle koymayacağım.
Bu koyulmuyor.
Sırada bu var.
O yüzden bunu koyacağız. Bir yeşil renk katar diye de umuyorum.
Hadi bir çık da izleyicilerine söylesin.
İyi bir şey yaptık, yine çalkalayacağız bunu arkadaşlar. Şu an böyle gördüğünüz üzere. Bunu
Çalkalayayım, çalkalayayım.
şimdi Ahmet çalkala bakayım sen bunu.
Lan sıçradı. Oha köpük düştü.
Bakıyoruz. Bayağı.
Ama bunu içmeyeceğiz.
İçim çalkalamak var mı?
Yok içmeyeceğiz ya. Zehirleneceğiz, ölürüz.
Bir dakika. Şöyle banyodan tanıtmış olalım. Şöyle bir banyomuz var şöyle.
Tamam. Şunları koyalım mı?
Şimdi arkadaşlar iki madde koyuyor gördüğünüz üzere. Koydu. İçine sabun koyuyor biraz.
Yine sabun.
Şu parçayı attı içine. Bir de bir parça daha attı içine. Bakıyoruz hemen şuraya. Bak gördünüz mü o sabunun içinde?
Aynı dipte. Şimdi
Hatta dipten mi gösterelim sizlere? Aha şurada. Şu kısmında, şu mavilik.
biz döktürecek olan zaten o sabun.
Bakalım o nasıl bir köpükleme sağlayacak. Dur la, çalkalıyorum benim. Ah. Şimdi o acayip bir köpürme oldu bunda. Abi yemin ediyorum bu nasıl bir köpürme.
Aynen.
Şöyle çevirdim. Köpük üstte çıkıyor gördüğünüz üzere. Bakın böyle çeviriyorum. Köpük her zaman üstte. Bunun köpüğünü boşaltmayacağız tabi. Bu burada kalacak. Şimdi sıra bizde arkadaşlar biraz. Biraz coşturma var. Biraz coşturma yapacağız. Macun sıkacağız. Hem de tamam.
Ya benim macunumdan sıkma, anneminkinden sık.
Anneminkinden mi bizimkinden mi? Ben incirliden sıkacağım.
Tam incirlinden sık.
İncirli. Açıyoruz. İnşallah taşmaz, taşabilir.
Oha.
Oha bayağı. Biraz dökelim mi?
Yok yok.
Biraz döktüm. Devam ediyorum.
Bu arada arkadaşlar Roblox videolarımızı izlemeyi unutmayın. Mol Tycoon videoları gelecek. Belki bu onlardan sonradır da. Ne bileyim, yayınlama tarihine göre. <gasps> Abi sıktı.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tane koydum ama bunun akması falan bayağı uzun süreceği için şöyle bir şey yapıyorum.
İçine biraz su koyacağız.
İçine biraz şunu ya. Ya buradan biraz su koydum.
Ankara'yı da
Su koyunca felaket bir şey oldu bu. Bunun için biraz dökmem lazım bundan.
bayağı döktüm.
Bunun içine sokalım bunu.
Diş macunu gitti zaten.
Hayır, diş macunu içinde yani. Gördüğünüz üzere arkadaşlar diş macunu yapıyor bunu. Bu dönüşümü diş macunu yaptı. Diş macunu beraber köpüğünü.
Çalkala.
Bir dakika elimde şunu.
Çalkala.
Kapak şurada. Kapağı aldım.
Çalkala sen bir.
Artık çalkalanmıyor bile, o derece yani.
Ver bir ben deneyeyim.
İçine bir renklendirici koyabiliriz şu an arkadaşlar.
Sen şunu bir tut.
Renklendiricilerimiz de şurada bir yerde olmalı. Arkadaşlar birlikteyim arkadaşlar sizden bu sefer inanılmaz bir renklendirici var burada.
Nivea'dan geldi. Buradan. Şimdi abim yine deli gibi döktü.
Oha, şuna bak.
Oha, oha krater yaptık.
Manyak deney işe yarıyor.
Manyak deneyi. Niye döktün?
Biraz böyle çalkalayalım.
Daha dökme ya.
Şimdi Ahmet bana bunu boya şeyi diye verdi de bu daha çok renkli güneş şeyine benziyor, kremine. Bunu sıkacağım.
Onun üstüne biraz da su katsan abi.
Sakın siz bunları evinizde yapmayın da.
Biz niye yapıyoruz? Su kat üstüne biraz. Ay şimdi çık da biraz izleyicilerimiz görsün.
Şöyle bir biraz daha koyuyorum. Bayağı koydum ve aşırı bir renk değişimini şu an verdi. Bir de biraz da üstüne su dökeceğim. Bakalım neler olacak.
Çalkala.
Şurada dışarıda kalanları elimle şunu şey yapayım. Şöyle
Çalkala şimdi.
tekrar kapağımızı kapatıyoruz. Zaten renk değişimini yaptım. Bunun üstüne bir de kırmızı bir su dökeceğiz. Bayağı bir renk değişti yani.
Ver bir ben çalkalayayım.
Acayip bir renk değişti.
Belki. Oha üstten de pembe var.
Bence renk değişimi çok iyi arkadaşlar.
Sen tut şunu. Oh yeah. Dop dop dop. Tamam.
Şu an çocukluk hallerimize benzedik ya. Şuna bak.
Aynen bayağı benzedin sen. Ben. Oha ben de benzedim ha. Aynı tıraşı yaptırdılar. Aynı tıraş.
Harbi dondurmacı Ali bir de iki tıraşları olduk ya.
Neyse hadi devam ediyoruz. Şimdi sen koy. Koy.
Ben mi koyuyorum?
Ha koy. İki suyunu koy.
Tamam.
Tamam yine aynısı. Koyuyorsun sonra ben çalkalıyorum. İki madde koyuyorum.
Bir dakika alsana şunu bir.
Pardon.
Koyuyorum arkadaşlar. Kan gibi bu ne ya?
Renk değişimini gördünüz.
Şimdi çalkalayacağım, sonra da iki madde ben koyacağım.
Bu ne?
Al.
Ya aynen şimdi arkadaşlar. Ben aldım. Şimdi kapağını kapa.
Nerede?
Bana ne?
Aynen. Kapağı nerede?
Biliyorum.
Kapak kayboldu.
Aynen. Aldık. Yine bir renk değişimi.
Benim sıradaki aletim var ya.
Neyse arkadaşlar bence burada bitirelim.
Hayır.
Ama 10 dakika oldu video.
Tamam, son şeyimi görsünler.
Ama sabunu da kullanmak yok.
Ama son şeyimi görsünler. Bak çok önemli bu.
Ha tabi tabi. Ben size şuralardan bir boya çıkarmıyor bakayım da. Bir iki kere ben boyada sakladım. Anne falan almasın diye. O lokum. Onun içinde de yok. Tamam. Yuh Ahmet ya, yuh Ahmet ya. Ama macun olayı artık yok yani. Sıvı macun olsaydı hadi belki. Ama daha banyodan yeni çıktım ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son halimizde böyle. Abi benim çeksene.
Bir dakika. Dur, son şey. Kapak nerede?
Ahmet ya beni çıldırtma. Çıldırtma. Çünkü çıldırınca daha heyecanlı oluyor.
Dur, son madde. Son madde.
Daha su koymak kalan ek bilave yok.
Son madde. Son madde.
Şimdi ben bana baktı, sustuk. Ve şimdi arkadaşlar aldık artık. Video bitirişi az kaldı. Ahmet çekebilirsin. Arkadaşlar size söyleyeyim. Ben size.
İsmini söyleyeyim. Ahmet de şu an. Benim alsana la.
Ellerimle kuruluyoruz.
Al. Arkadaşlar manyak deney, manyak bir hareket.
İçeceğim mi?
Ağzımı alıp tüküreceğim, sen biraz uzaklaş. Uzaklaşacak mı?
Ay zehirlenirsin, ölürsün. Allah ölürsün.
Abi güzel kokuyor ha.
Bakayım.
Beni çeksene lan, neden hep onu çekiyorsun? Dibimden de çok mu?
Ya, koklayacaktım. O yüzden gelmiştin.
Kim koklayacak?
Ben.
Ha kokla.
Ama güzel kokuyor ama içme. Çünkü içinde bir sürü sabun.
Abi güzel. Kaçın.
Arkadaşlar hadi bay bay. Görüşürüz. Lan hala ağzım çalkalıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.